Evet, yüz otuz dereceyi en son ikiye bölüyorduk ve böldüğümüzde aradığımız eş açılardan bir tanesi lazımdı bize. altmış beş derece gelmişti sonucumuz. Ve hangi köşegen açıortay değildir? Bakın ben burada çizdim. Uzaklıkları eşit mi diye bakıyorum. Şu açıortay üzerinden, köşegen üzerinden aldım bir tane uzaklığı şu kenara, bir de bu kenara. Eşit uzunlukta çıktı. O zaman bu bir açıortaydır diye kabul ediyorum. B şıkkına baktık. Aynı şekilde bir nokta belirledim köşegen üzerindeki, yani o açıortay mı acaba diye. İki kenarı olan uzaklığını çizdim. Burada da eşit çıktı. Birim kareli kağıtta daha net gözükecek sizde. Anlayacaksınız çizerken zaten. D şıkkındakini de göstereyim hemen. Uzaklığı tam şöyle iki birime iki birim çıktı. Buradan köşelere olan uzaklığı iki eş parçaya böldü. D şıkkı da bir açıortay oldu. Ama C şıkkında bakın şurası tam bir birim kareyken şurası yarım birim kare uzaklığında oluyor. Yani bunlar eşit açı olmuyor. Burası kırk derece ise şurası yirmi dereceymiş gibi düşünebilirsiniz. Uzaklık olarak eşit olmadığı için eş açılar olmuyorlar. Sıradaki soruya geçiyoruz. yedinci soruda. yedinci soruda saat sorusu. Saatte neydi? Her bir aralık, rakamlar arasındaki aralık kaç dereceydi? üç yüz altmış bölü on ikiden otuz derece. Çünkü bu tam bir açı saat. üç yüz altmış bölü on ikiden otuz dereceyi bulduk. E, saat sekizi gösterse sekizden on ikiye dört tane aralık var. dört kere otuzdan yüz yirmi derece yapacaktı. Direkt şıklarda gözüküyor bu. Hangisinin akrep yelkovan arasındaki fark dört aralık olacak? Tabii ki saat dörtte. Gösterdik. dört ile on iki arasında dört çarpı otuzdan yine aramız yüz yirmi derece. Eş açılar nerede oluştu? Saat sekizde ve saat on ikide oluştu. yüz yirmişer derece birbirine eşit olduğu için. Bu kolay bir soruydu. Geldik sıradaki sorumuza. Evet. Yine şekil sorusu. Açıortay için hangi noktalar inşa edilmelidir demiş. Eşit uzaklıkta olması gerekiyor. Şurada bir nokta belirledim. dört birim uzaklıkta, dört birim uzaklıkta, bakın her iki köşesine de açının eşit uzunlukta, yani her iki tarafa da. Tam yani şuradan geçebilir bizim açıortayımız. Çiziyoruz yukarıya doğru. Nereden geçti? D K. K noktası üzerinden geçtiği için D K bizim buradaki açıortayımızdır diyoruz ve soru bitiyor. İki eş parçaya bölmesi lazım. Uzunluk olarak da her iki kola eşit uzaklıkta olması gerekiyor açıortayın. Sonra geliyoruz sıradaki kolay bir soruya daha. Bu sorumuzda bizden A C B açısı verilmiş, D C B açısını istiyor. A C B açısı seksen altı derece. Ve buranın C D'nin açıortay olduğunu bildiğimiz için, soruda verildiği için ne yapacağız? seksen altıyı ikiye böleceğiz ki açımızı bulabilmek için. seksen altı bölü ikiden açımız kırk üç derece çıktı. Bu kadar. Tek bir işlem. Bölme.
Geliyoruz sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda şöyle elli altı derece ölçüsündeki bir A B C açısının D açısının iç bölgesindedir demiş. A B C D açısının iç bölgesindedir. E D açıortay olarak çizilecekmiş. Yani B noktası E ve D arasında ise demiş. Ne yapıyoruz? S E B A açısını istemiş bizden. Hemen şekli çizmeye başlıyorum. Evet. Şimdi şekilde A B C açısını çizdik önce. Sonra D köşesi, şuraya D noktası yazdım. İç bölgede yer alması gerekiyor sadece açının. Şimdi D'yi yazdıktan sonra diyor ki E D açıortay olacak ve B noktası E ile D'nin ortasında olacak. Şuraya da bir E noktası koyduk bakın. Şuraya bir E noktası koyduk. E noktası B ile D, heh, B noktası arada kalacak şekilde şöyle birleştirdim. Ve diyor ki E D bir açıortaydır. Yani iki eş parçaya bölmesi gerekiyor burayı. elli altı dereceydi. A B C açısı burası yirmi sekiz ise o zaman şurası da yirmi sekiz oluyor açıortay olduğuna göre. Bizden E B A açısını istemiş, yani burayı istemiş. E bu doğrusal. Doğrusal. Buranın toplamı yüz yirmi sekiz yapacak. Ne yapacağız? Hemen yüz seksenden yirmi sekiz dereceyi çıkarmamız gerekiyor. yüz seksenden yirmi sekiz dereceyi çıkartırsak yüz seksen eksi yirmi sekizden aradığımız açı yüz elli iki, yüz elli iki derece olacak. Evet. Tek yaptığımız işlem neydi? Şekli çizdik. Şekli tahmin ettikten sonra aradığımız açıya ulaştık. O da bütünler açı kuralından giderek bulduk. Sıradaki testin sorusuna geçiyoruz. İkinci uygulama testine. Evet. Kolay zaten testlerimiz. Birkaç tane de soru buradan çözüp gençler gerisini size bırakacağım ödev olarak. Şimdi ilk soruda neyi kullanabiliriz? Bizden E A B açısını istemiş. Hemen şu açıyı istemiş. Bu açılar görüyorsunuz ki dış ters açılar. Dış tarafta ve ters yöndeki açılar. Yani bu doksan beş derece ise bu da doksan beş derece. Bu kadar. Anlaştık mı? Dış ters açı kuralını kullandık. Hiç işlem yapmadan sonucumuz çıktı. Ve geliyoruz ikinci soruya. Yine kolay şekil sorusu. Hangisinde iç ters açılara örnek vardır demiş. İç ters açılar özellikle Z harfinden çıkıyor. Z kuralı buradan zaten. İç ters açılar nerede? Hemen şu yatay bir şekilde Z harfi olan N harfinin içinde var. Bu kadar. Paralel iki doğru olması gerekiyordu. İç bölgesinde ters yöndeki açıların oluşması gerekiyordu. Cevabımız C şıkkı, çok açık. Ve geldik üçüncü sorusuna. Üçüncü soruda şunu yapacağız.
C kuralından başlayacağız. Şuradaki C kuralından başlıyoruz önce. Şöyle taradım bu C kuralını. Buranın toplamı ne yapacak? yüz seksen derece yapacak. yüz seksen derece olması için yüz altmış ile neyi toplarız? Tabii ki yirmi dereceyi toplarız. Buradaki açımızı bulduk. Sonra şuradaki bizden elli derecede verilmiş. Oradan da diğer C kuralına geçiyoruz. Yani şuradaki C kuralına geçtiğimizde şurası kaç derece olmuş oldu? yüz otuz derece. Toplamlarının yüz seksen yapması gerekiyor. Onu da farklı bir renkle gösteriyorum hemen. Şöyle yüz otuz derece. Bizden soruda nereyi istemiş acaba? Hemen bak. Evet, baktım sorudan bizden B C D açısını istiyor. B C D açısını bulmak için burası yüz otuz sa şurada onun bütünleri olan kaç derecedir? elli derecedir. Tabii bunu Z kuralından da bulabilirdik şuradaki. Bizden B D C yani şu açının tamamını istiyor. yirmi artı elli dereceden aradığımız açı kaç derece yapıyor? Bu aralık yetmiş derece yaptı. Gençler, testin devamını kendiniz çözüyorsunuz. Geriye zaten az bir soru kaldı. Lütfen unutmayın. Kurallar yanınızda bulunabilir ya da bunu anlatan küçük notlar da olabilir yanınızda. Soruları çözün. T E A S'taki üç test bitiyor hepsi. Benim çözdüklerim dışındaki testler size ödev olacak. Unutmayın. Kendinize iyi bakın.